Sevgili izleyenlerimiz, karşılaşmamıza hoş geldiniz. Şimdiden söyleyelim, biz eFootball'da çok iyi değiliz. Aslında FC oynuyoruz ama güncel kadrolar şu anda e-futbolda olduğu için bu oyunu oynuyoruz.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hatalarımız olabilir, affola.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda.
Aslen ikimiz de Galatasaraylıyız fakat ben bu maçta Arsenal'le mücadele edeceğim.
Burada olmak gerçekten muhteşem.
Şimdi başlayalım.
Burada olmak güzel. Burada olmak hep çok güzel. Emirates futbol için doğru yer.
Rahman Sanchez, oradan Şalay, Mario Lemina.
Güzel bir gösteriyi hak eden bir stadyum. Hep birlikte bekliyoruz.
Sence bu maçı kim kazanacak?
Bu maçı genelde ben
Tribünler dolmuş durumda.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede
kazanacağım her zaman gibi.
Yani tabii.
iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor.
Maalesef Galatasaray'ı burada Şampiyonlar Ligi'ne eleyeceğim. İstemeyerek de olsa eleyeceğim. Okan istifa.
Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün.
Baba.
Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Evet, top şu an Paracı Barış'ta.
Barış Alper Yılmaz.
Paracı Barış pasını istediği yere iletemedi. Çok güzel gördü orayı.
Declan Rice aldı topu. Vites yükseltiyor.
Top istiyor. Çok güzel. Gyökeres. Gyökeres affetmez.
Sıyrılabilecek mi? Gyökeres.
Prese bıraktı.
Ve top boşta kalıyor. Kafasını kaldırdı ve topu ileri yolladı.
Ama kalede Günay Güvenç dikkatliydi.
Yürüyen Timber topla buluştu. İlerlemeyi başardı.
Bunu affetmeyecek gibi geliyor.
Gyökeres. Gol!
İstemeyerek de olsa bu golü hanemize yazdık.
Arsenal'ın golü. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Neden bu gol geldi sence? Yorumun nedir?
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük.
Ya güzel hücumdu.
Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Kontra atak sayılır. Ben atağa çıkarken kaptırdım topu. Normalde olmaması gerekiyordu.
Galatasaray bunu beklemiyordu.
Savunmada sanırım yanlış görmediysem Davinson'un bir hatası vardı.
Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Telafi edecektir.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz.
Göreceğiz bakalım.
Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Kaleciye pas. Çok kritik paslar bunlar. Riskli paslar.
Martin Zubimendi. Martinelli. Takım arkadaşını yolladı.
Sol tarafta Ricardo.
Ricardo Calafiori.
Gyökeres kafaya çıkıyor.
Icardi.
Yani şık bir pas.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Timber. Martin Ödegaard aldı topu. Açıkta yakalıyor. Arka direğe doğru gönderdi. Resmen havada durdu. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Bu arada oyunun sesi izlerken size biraz az geliyor. Onun henüz bir çözemedik neden öyle olduğunu.
Aradan bir pas. Gyökeres. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Yürüyen Timber. Kafa denedi ama olmadı. Pas isabetsiz.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Ve pasa müdahale geldi. Güzel bir pas geldi. Rice serbest vuruş kullanacak. Yani omuz kurtuldu bile diyebiliriz.
Buyur buradan yakışayım. Buradan serbest vuruş kullanmayı da bilmiyoruz. Çok zor bu oyun.
Sözlü uyarıyla yırttı.
Konuda.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermektir.
Penaltı atışları, serbest vuruşlar biraz sıkıntılı maalesef.
Bunu seçmesi mümkün mü?
Ben biliyorum aslında.
Tehlikeli bir noktadan müthiş bir fırsat. Rice! Top boşa çıkıyor.
Barajda kaldı.
Declan Rice aldı topu.
Aracı Barış gidiyor. Ayı Boğan.
Rice. Gabriel Martinelli içeri sürmeyi deneyebilir. Tam ortaya. Çok güzel fırladı. Evet, aradığını bulamadı.
Şu anda Galatasaray bir varlık gösteremiyor.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor.
Umarım bu böyle devam etmez.
Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Hemen müdahale etti.
Top ırz düşmana gidecekti. Ama Timur engelledi.
Arsenal oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor.
Uzaklardan deneyecek.
Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Diğer yöne bakıyor. Barış Alper Yılmaz.
Namı diğer Paracı Barış.
Çok güzel okudu. Taç atışı izleyeceğiz.
Baba, Barış'a Arabistan'dan teklif gelmesini ne olarak değerlendiriyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Şut geldi. Mükemmel.
Parayı veren düdüğü çalar diyorum.
Vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kemiksiz 50 milyon euroyu Galatasaray'ın hesabına yatırsınlar, alsınlar gitsinler.
Ani bir kontratak şansı.
Bu sezon iyi başlamıştı ama.
Topla güzel ilerliyor.
Başlarsa başlasın. Hiçbir şey Galatasaray'da önemli değil. Ben olsam ceza olarak bunu yedek kulübesinde değil, kadroya dahi almam birkaç hafta.
İlerliyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Bir hafta yeterli.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Defansın arkasına araya girdi. Güzel hamle.
Evet, kritik bir anda kalite son vuruş.
Mükemmel bir gol.
Kusursuz bir gol.
Mükemmel bir gol.
Fark 2 oldu.
Elin Gyökeres'i var.
Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Bizim de Osimhen'imiz var ama hala nerede olduğunu bilen yok.
Zamanlama, vuruş, gol, her şey tek kelimeyle mükemmel.
The goal scorer for Arsenal after
Elbet ki bir zaman göreceğiz.
Seri düşünüp planını noktası noktasına gerçeğe dönüştürdü.
is number 14, Gyökeres.
Mükemmel vuruş için çok hızlı karar vermesi gerekti.
Ve ikinci golünü atıyor. Evet, fark 2 oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
Bitirebilecek mi? Top ağlarda.
En azından Icardi'miz var.
Bir düşman atıyor. Sakatlıktan yeni döndü.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
İkinci golünü atıyor.
The goal scorer for Galatasaray after 40 minutes is number 9, Mauro
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Icardi.
Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Orta güzel sıçradı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Evet, topa çıkıyor.
Orası kesin.
Galatasaray dizilişini değiştiriyor.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Hücum odaklı dizildiler şimdi.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Defansta büyük açıklar verebilirler.
Şut deneyecek. Evet, kaleciden inanılmaz refleksler.
Böyle bir riski erkenden göze almış gibi gözüküyor Okan Hoca.
Sanmıyorum.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
There will be 3 minutes added time.
Gyökeres. Ve topu karşılıyor. Enfes oynadı. Müthiş bir kafa. İyi denedi. Eren Elmalı. Aradan gönderiyor. Daha iyi paslar gördük.
Çok sertti. Çok sert.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İki tarafında kontrolü ele geçiremediği ciddi anlamda çekişmeli bir karşılaşma.
Everyone, please welcome our players.
Fark yalnızca bir.
İkinci yarıda iki takım da aynı kadroyla sahaya çıkıyor.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Kozlarını aynı kadroyla paylaşacaklar.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi.
Galibiyete Arsenal daha yakın ama Galatasaray da bir o kadar istekli.
Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
İkinci yarıya başladık.
Galatasaray henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının baş...
Kafaya çıktı. Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Galatasaray her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor.
Lucas Torreira. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Çok güzel gol olurdu olsaydı.
Ödegaard. Eren Elmalı mücadeleden galip ayrılıyor. Timber iki golün hazırlayıcısı konumunda. Saka. Top Bukayo Saka. Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Hedefini bulamadı. Rice. Çok önemli bir müdahale. Galatasaray ikinci yarının başında maça geri dönmek için oynuyor. Pas isabetsiz. Lemina. Güzel bir yer. Icardi.
Icardi topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Icardi sakatlıktan tam çıkamamış gibi.
Pasını verdi. İlginç bir top geldi. İşte geliyor. Yükseklere çıkıyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
The attendance for this match was 60,810.
Gyökeres kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Riccardo Calafiori. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Barış Alper Yılmaz takım arkadaşlarını bırak, tüm Galatasaray camiasına özür dilemeli.
Keyif kaçıran bir. Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Geçen sene zaten beni iyice sinir hastası etmişti.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Kaçırdığı toplarla, bakmadan at yaptığı ortalarla. Bu sene beni şaşırtmıştı fakat bu son günlerde yaptığı hareketler hiç hoşuma gitmedi.
Martinelli. Tehlikeli bir pas. Gyökeres. Gyökeres offside pozisyonunda. Fırsata dönüşebilir. Şalay. Güzel bir pas geldi ve müdahale geldi. Riccardo Calafiori. Martinelli. Declan Rice aldı topu. Victor Gyökeres. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
Eren Elmalı. Daha iyi paslar gördük. Ve atakları şimdilik sona erdi. Lemina. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Etrafında kimse yok.
Galatasaray çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Victor Osimhen de şimdi top. Victor Osimhen! Sert bir vuruş. Ödegaard.
Bir türlü olmuyor.
Gyökeres.
Galatasaray bir türlü golü bulamıyor.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Riccardo Calafiori. Torreira.
Tabii ki.
Buna cevabı ben değil, takım verir.
Lemina. Aradan gönderiyor. Lemina kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Hedefini bulamadı. Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
Bir umut oynuyorlar. Umudunu kaybetmemek önemli tabii.
Düdük çaldı. Faul.
Ne var bunda ya?
Mesafe ve açı güzel görünüyor. Farkı arttırmak için değerli bir fırsat. Zorlu bir mücadele oldu. Timber ön sezilerini devreye sokuyor. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel gördü. Şimdi top Martin'e ve şut geldi. Sıra dışı bir müdahale.
Ödegaard çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası. Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Önemli bir müdahale. Topu tut kazan. Bu kadar basit. Lemina.
There will be 1 minute added time.
Tam da istediği yerde. Ceza sahası.
Hayır ya.
Göz korkutan bir deneme. Rice.
Böyle olmamalıydı.
Ve maç bitti.
Ben maçın başında söylemiştim.
Zor bir maç oldu. İki tarafın da kazanma ihtimalinin olduğu eğlenceli bir müsabakaydı.
Maalesef ki yeneceğimi söylemiştim. Lütfen oğlumun kanalına like atın ve abone olun ki videoların devamı gelsin.
Kazananı belirleyen yalnızca bir gol farkı oldu.
Daha farklı, daha profesyonel videolar gelebilsin.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Teşekkürler.
Galatasaray maçın başındaki golden sonra maça hiç adapte olamadı.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Erken gol yemek maça başlamadan önce yaptıkları oyun planını tamamen hükümsüz kılmış.
İyi yenersin.
And a quick reminder today to please take all the
Ardından da gerekli ayarlamaları yapmakta başarılı.